Herkese merhabalar. Hatice Aktaş. İlahi Pusula'ya hoş geldiniz efendim. Esmalarla yaşamak serimize devam ediyorum. Yani esmaların bizim hayatımızdaki ve bütün tecellilerini, tezahürlerini anlatmaya çalışıyorum. Her zamanki gibi önce Abdülkadir Geylani Hazretlerinin, kendisi aslında bir gavstır arkadaşlar. Abdülkadir Geylani Hazretlerini incelerseniz eğer, okursanız hayatını, çok dürüst, zamanın kutbu, gavs'tır kendisi. Ve bütün evliyaların ayakları omzundadır. Böyle bir cümle kurulur. Onun söylemi el hak ya da ya hak. Seçim sizin ya da sadece hak. İki tane K ile. Vacibül vücut olan, varlığı hiç değişmeden duran, ey gerçekten var olan, alemleri hak olarak yaratan, varlığı hiçbir zaman değişmeyen Hak Allah'ım, beni hakikat meşrebine ulaştırıp ondan içenlerden eyle. Ondan içenlerden eyle. Yani içenlerden derken yani bu enerjiyi, bu frekansı bana yükle, bir suyu da düşünebilirsin. Hak esması Allah'ın 99 esmasından bir tanesi. Mutlak, gerçek, hakikat ve adalet sahibi anlamına geliyor. Bazı kişilerde hak esması çok çalışır. %90'larda, %100'lerde çalışır. Ve Hatice mesela, kendimden örnek vereyim. Hakan mesela gibi. Bu esmanın tecellisi, tezahürü hem pozitiftir, yani hem celaldir hem cemaldir arkadaşlar. Ve aynı zamanda tasavvuf yolculuğunda hak esması bir mertebe esmasıdır. Burada hangi mertebe olduğunu söylemeyi seçmiyorum. Çünkü bilmeyen bir kişi kendi kendine bu mertebedeyim deyip de bu zikri çekebilir. Bu esmayı çekmek için bence yani bilir bir kişiden destek almakta fayda var diye düşünüyorum. Ama senin iç sesin ya da oturduğun zaman kalp sesin bu esmanın zamanı geldiğini söylerse ya da ilham olursa, mesela bir Kur'an suresi dinledin, orada hak esması geçiyor ya da rüyanda gördün, böyle bir durumda çekebilirsin ama onun dışında kendi kendine tavsiye etmiyorum. Gerçek ve hakiki olan Allah varlığı kesin ve hakikatin kaynağıdır. Ondan başka hiçbir şey mutlak gerçek değildir. Adaletin sahibi. Hani ilahi adalet diye bağırıyoruz.
İlahi adalet, yani biz bu adaleti bu boyutta sağlayamıyoruz. Kendimizde, hayatımızda ya da yaşadıklarımızda işte o zaman diyoruz ki ilahi adalet. İşte ilahi adalet bu esmanın bir tezahürüdür. Sözünde ve hükmünde doğru olan Allah'ın emirleri, vaatleri ve hükümleri dosdoğrudur, yanılmaz. Varlığı sonsuz ve daimi olan, geçici olan hiçbir şeye benzemez. Yokluğu düşünülemez. Ya Hak esmasının faziletleri, hakikati görmek, gerçeği görmek, kaynağı görmek, bilginin, o olayın, o konunun en hakikat alanına geçebilmek. Bu esmayı böyle kalpte tevekkür edip bir konuyla alakalı niyet edip de oturursak, özellikle aşkın yolcuları, bir türlü hani bedenden çıkıp da ruha, ruhtan da Rab, Rab'dan da ahadiye de ulaşamayan canlarımız, işte ben gerçeği görmek istiyorum bu aşkın yolculuğunda dediğinizde, evet bu esmayı niyet edip Allah rızası için çekebilirsiniz. Kalpte tevekkür, yani oturup tevekkür etmek, hak esmasının bütün frekansını bedenine, ruhuna almak ya da bir kaftan gibi giyinmek. Adaletin gerçekleşmesi için bir haksızlığa maruz kaldın ve boynunu eğdin ve hiçbir şey yapamıyorsun. İşte o zaman okunursa hak ortaya çıkar, gerçek ortaya çıkar. Maddi ve manevi kazançların beklenmesi için işte helal rızık, hak yolunda deriz biz, hak yolunda. Olmuyorsa yemeyelim, içmeyelim, almayalım. Eğer hak yasasına uyuyorsa yiyelim, içelim, gezelim deriz. Zikir olarak aslında 108'dir arkadaşlar ebced değeri. Ama bunu kişi yükseltebilir, düşürtebilir, o kişinin seçimine kalmıştır. Eğer kişi kendi yaşamında, kendi bazı nefsani durumlarında, psikolojik durumlarında mesela bir türlü yalan söylemeyi, dürüst olmayı beceremiyor ve bunu yapmak istiyor. Bu nefsini iyileştirmek istiyor ya da bu kişiliğinin olumsuz yönlerini iyileştirmek istiyor. İşte o zaman da oturup hak esmasını çekebilir. Allah'ım bana hakkı görmeyi, hakka ulaşmayı nasip et. Ben gerçeği ve doğruyu görmek ve konuşmak istiyorum ve duymak istiyorum. Görülmeyenin de görünen halini, o hakikat alanını görmek istiyorum da niyet edebilir kişi. Çünkü hak esmasının böyle bir özelliği var arkadaşlar. Nefsani durumlarını iyileştirmek için de çekebilirsin. Çok büyük haksızlıklara maruz kaldın ve bu hayatında o yaşadığın haksızlıkları ortadan kaldırabilmek, gerçeği görebilmek, hakikati görebilmek için de Bu esmadan yararlanabilirsin. Genelde hak hay derler, hep duyarız. Şimdi hay esması bütün yaşamlar arası aslında bunu anlatır ve yaratan demektir. Hay esması insana bedenen enerjisini yükseltir. Hak hay dediği zaman hak kelimesi, yani esmasını öne koyduğunda da haktan bu enerjiyi yükseltmesini talep eder. Ya da der ki Atakay'da bu hayat bütün yaşamlar arası hak hay diyorum. Önüme ne varsa iyi kötü dökülsün karma da diyebilir. Ben de manevi terapilerimde artık kişinin bu alana geldiğini fark ettiğimde hakikati görmesi için söylerim. Manevi terapilerde verim. Bu esmayı çek, bir gerçeği gör. Bir özü gör, bir hakkı gör. İşte o zaman bakış açın değişecek. Farklı bir alandan bakmaya başlayacaksın derim. Bu esmanın celali sıfatı bir insanda, isminde ya da doğum tarihinde çok yüksek çalışıyorsa iki şekilde tezahür eder. Biri pozitif yönde, biri negatif yönde. Peki nasıl? Kişinin hak esması tecelli ettiği halde bu hayatta bir türlü hak yolunda doğru, dürüst işler yapmakta zorluk çeker. Bu negatif yönüdür kişinin. Kişi bunu fark edip de eğer hak yasası doğrultusunda ilahi yasalar ve spiritüel yasaların doğrultusunda yaşamaya çalıştığında bu negatif tezahür edeni pozitife çevirebilir. Bir de şey yasası vardır. Biliyorsunuz ben söz ederim. Özellikle bilinçaltı çalışmalarında ya da epigenetikte söz ederim. Kişi o kadar çok dürüsttürdür ki, o kadar çok hak yasası, o kadar yüksek tecelli eder ki ters olan, yani ters çaba kuralı dediğimiz kural kuantum alanında o kadar hak yasasının içinde yaşamaya çalışan bir kişiye sürekli ihanet eden, yalan söyleyen, arkasından iş çeviren insanları önüne koyar ve sınavları oradan açılır. Bu 26 kez bu duruma uğramış biri olarak <laughs> geçen gün saydım. Hakkıma giren, paramı gasp eden, aldatan. Çünkü hak esması %100'ün üstünde çalışan bir varlık olduğum için ne kadar çok hak dedikçe ben ve ruhumun titreşimi böyle olduğu için ne yapıyor? Sistem ters çaba kuralı. Ondan dolayı bütün her şeyin dengede olması bizim için önemlidir. Sevginin, şefkatin, acının, bolluğun, bereketin hepsi dengede olmalı arkadaşlar. Dengedir kural. Kural aslında burada daha iyi yaşayabilmek için nötrdür.
İşte hak esmasının böyle tecellileri ve tezahürleri olur bu hayatta ve baktığın gördüğün her şeyde aslında bir hak yasası işler. Bitki toprak olmadan yaşayamaz. Bitki toprağa borçludur. Topraktan çünkü enerji alarak büyür. Havaya da bile yani oksijen alıyoruz, derin nefesler alıyoruz. O yüzden her şeyde hakkı görmek, hakkı görüp öyle yaşayabilmek. Efendim tekrar görüşeceğiz.